siyasilerle ilgili şeyler paylaşıyor. İşte şey yazmış. Bir böyle Finlandiya Başbakanı işe metro ile gidiyormuş galiba. Onu paylaşmış. Demiş ki işte asıl cennete gidecekler bunlar. Bizim ülkemizdeki siyasiler cehennemlik falan. Buna karar veriyor. Bunu söyleyen insan da bu arada bir Alevi. Yani hiçbir şey yapmadan cennete gideceğine inanan bir insan. Bir de başkalarına böyle yargı dağıtıyor. Hani arada böyle haberler mesela okuyorum. Cem evine saldırıda bulunulmuş. Geçen yine olmuş ok meydanında. Bakın böyle haberler oluyor sık sık. Üçüncü sayfalarda falan. Bilmem neredeki Cem Evin e, evine saldırıldı. Ama hiç Alevi kaybetmiyoruz. Çünkü boş. Yani Cem boş. evinde Alevi yok. Bir şey yapmamız gerekmiyor. Saldırganlar Cem evine Alevilerden daha çok gidiyor. Bunun anlaşılması lazım. Yani, çok istiyorsan meyhaneye falan git ya da hepsini bir otele tıkıp yakabilirsin yani geçmişte örnekleri. Aa, aa. <laughs> ya neydi o? <laughs> Şöyle yazmış bakın hiç tokun halini anlamamak diyor ki. Şimdi bu siyasiler niçin bizim siyasilerimiz ben çok memnunum bizim siyasilerimizin bu tavrından. Niye işe metro gitsin niye hastanede sıra beklesin ki? Yani biz sokağa çıktığımızda Melih Gökçe'yi görme ihtimalimizin olmamasından memnun değil miyiz? Ya da hastanede sıra beklerken önümde Berat Albayrak'ın olmaması bence çok iyi. tekele gideyim Devlet Bahçeli şuradaki kısa kemalı verir misin desin. İstemem. dolmuşta Tayyip Erdoğan şuradan 100 kişi uzatır mısınız falan desin. istemem yani. Ekrem'in oğlunu görmek istemem. Bana çok içten bir şekilde sarılır. Yani fotoğraflarımız çekilebilir. Akit gazetesinde photoshopla beni çıplak koyabilirler. Ekrem <laughs> İmamoğlu çıplak kadınlara. Ben nereden bineceğim yıllar sonra İmamoğlu'nun FETÖ'cü çıkmayacağını. Bana kimse bunu garantisini veremez. İşe metro ile gidilse ilk Kemal Kılıçdaroğlu gider. Yani öyle bir tipi var. Ama onu hiç istemeyiz gerçekten. Metoda kendimi mi koruyayım, Kılıçdaroğlu'nu mu koruyayım, kavgamı ayıracağım ben yani. <laughs>